Asıl soru şu, Aleviler nereden geldi? Tabi Aleviler derken Suriye'deki Nusayri Şiileri kastediyorum. Bektaşi ya da Kızılbaş da denilen Türkiye'deki Alevileri kastetmiyorum. Yani onlar farklı. Bunları iki farklı dini grup olarak görün. Türkiye'deki Alevilerin dini kitapları Suriye'dekilerin dini kitaplarından farklıdır, aynı değil. Öncelikle Alevilerin kimliklerini kendi kitapları üzerinden onlara soralım. Siz kimsiniz? diyorlar ki bizim Şii Nusari akademimizdeki en önemli iki kişi, birincisi Ali bin Ebu Talip ve o normal bir insan değil, Allah. Hristiyanların Allah, İsa suretinde bedenlendi diye inanmaları gibi. Bunlar da Allah, Ali suretinde bedenlendi diye inanıyorlar. Haşa. Neyse, inançlarına göre en önemli iki insan Hazreti Ali ve diğer isimde Abdullah bin Sebed. Abdullah bin Sebe Hazreti Osman'a karşı darbeyi organize edip onu şehit eden kişi. Bunlar diyorlar ki Abdullah bin Sebe gizli bir örgüt kurdu. Rasul'ün ashabından ve tabiinden de 27 kişiyi bu örgüte kattı. Bunlar Osman bin Affan'a darbe yapıp şehit ettiler ve Ali bin Ebu Talib'i Müslümanlara halife tayin ettiler. Mesela Risale-i Başiye kitabında diyorlar ki: "Bu kitabı Şii Nusayri Alevi din adamı Hüseyin bin Hamdan el Asibi yazmış." diyor ki: Nüceba, yani onlar için en yüce insanlar 27 kişidir. Ve isimlerini saymaya başlıyor. Mesela Ebu Eyyub el Ensari, Ebu Said el-Hudri, Kays bin Sad gibi Hz. Ali'nin ordusunda yer alan bazı sahabeleri zikrediyor burada. Ve en faziletlileri ve seyitleri Abdullah bin Sebeydi diyor. Yani onlara göre Abdullah bin Sebe bütün bu örgütün lideriydi. Neden bu kişileri seçtiklerini ne yazık ki bilmiyoruz. Bu konu araştırmaya muhtaçtır. Ne yazık ki kitapları da neden özellikle bu kişilerin onlar için kutsal olduğunu açıklamıyor. Ayrıca Suriyeli tarihçi Cafer El Kenj El dandashi Alevi Nusayri mezhebine giriş isimli kitabında diyor ki Kendisi Fransa'da yaşıyor ve bu dinin gizli yazmalarına ulaşmış biridir. Yazısında diyor ki, İbn-i Nusayr, yani Nusayri Akidesi'nin esas dayandığı kişi aslen Parslıdır. Basra'daki Mevali Beni Hümeyr kabilesinden önemli kitaplardan birisi Ekbar ve Edvar en Nurani'ye ekliyor. Mezheplerinin akidesi Aristo, Sokrat, Eflatun ve Afrodisyaslı İskender gibi filozofların etbağından alınmıştır. Kitapların isimleri dini kitaplarda çokça görülür. Paris Ulusal Kütüphanesi 1450 Noğlu El Yazması ve Almanya Kappel Kütüphanesi 19 Noğlu El Yazması. Neyse, Suriye'deki Nusayri Alevi akidesi için üç kişi önemli dedik burada. Bunlardan birincisi Abdullah bin Sebe, ki bu kişi Yemenli, Abdullah bin Sebe Yahudiydi. Ama Arap Yahudisi mi, Fars Yahudisi mi bilmiyorum. Çünkü Yemen'e gelen Farslarda Ebna denilen bir toplum oluştu. Bunlar İslam öncesi dönemde Yemen'e hükmetti. Ve Abdullah bin Sebe'nin Fars mı yoksa hakiki Yemenli mi olduğu hala bilinmiyor. İkinci kişi Akide'ye ismini veren Muhammed bin Nusayr. Bütün ritüellerde Muhammed bin Nusayr'a tabiiz derler ve böyle söylerler. Bu Muhammed bin Nusayr, İmam-ı Buhari'nin zamanında yaşadı. Yaklaşık Hicri 260'da öldü. Ama ondan önce de varlardı. Tıpkı Hanefilerin İmam Ebu Hanife'den önce ya da Malikilerin İmam Malik'ten önce de var olmaları gibi bir durum bu. Anladık mı? Yani Hanefiler ve Malikiler bu imamlardan önce de İslam cemaatinin normal üyeleriydi. Öyle değil mi? Şiiler de işte aynı şekilde. Şiiler Emevi Devleti sonrası ayrılıp farklılaşmaya başladı. Çünkü Emevi Devleti'nin kontrolü şiddetliydi ve Şiilere asla göz açtırmıyordu. Bu yüzden aralarındaki akide farklılıklarına rağmen tüm Şii gruplar Emevilere karşı siyasi birlik içindeydi. Akide farklarını tartışacak fırsatları olmuyordu. Ama Şiiler Emevi devletini yıkıp Abbasileri kurmayı başardıkları vakit kendi kendi aralarında ayrılmaya da başladılar. İsmaili, Nusayri, şimdi İran'daki Caferiler yok sonra Zeydiler vesaire bir sürü Şii grup ortaya çıkmış oldu bundan sonra. Bu arada Yunan felsefesi tamamen batıni bir felsefe. Hepsi de Babil'den alınma. Bunu daha önce anlatmıştım. YouTube'a Sabır meşhur İran masonu yazarsanız karşınıza çıkar. Bütün Yunan filozofları Babil'den geldi. Kur'an'da şeytanların uydurdukları şeylere uydular. Babil'de Harut, Marut isimli iki meleğe indirilen şeyleri öğrendiler diye zikrediliyor. Yunan filozofları geldi, batıni akideleri öğrendiler ve yaydılar. Sonra devletler kurmaya başladılar. Mişel Şurat vahşi devlet Suriye kitabında diyor ki Halep'te Hamdaniler devletini kurmaya başladılar. Yani Nusayri Şiileri daha önceleri de Hamdani devletini kurmuş. İlerleyen dakikalarda göreceğiz ki Nusayri Şiileri Müslümanlar olarak hepimizin kimliklerini ve tarihe bakıcımızı, şekillendirmişler. Evet, böyle. Mesela neden Emevilerden nefret ediyoruz? Çünkü Nusayri Şiiler onlardan nefret ediyor. Neden Muaviye hata etti, makam peşindeydi, şerliydi falan diye biliyoruz. Çünkü Nusayriler böyle propaganda yapıyordu. Neden Cemal Vakası'nda Hz. Ayşe Talha ve Zübeyir hatalıydı diyoruz. Çünkü Nusayri Şiiler böyle öğretti. Bütün İslam tarihimize işte böyle Şii penceresinden bakıyoruz ne yazık. Okullarda bize öğretilen Eflatun, Aristo gibi şahsiyetler bile, evet bunlar bile Şiilik için önemli şahsiyetler olduğu için öğretiliyor. Aynı şekilde sürekli Kerbela vesaire Hz. Hüseyin'in öğretilmesi, Hz. Ali'nin her konuda söz söylemiş olması falan ama Hz. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Muaviye, İmam Buhari, tüm bunlar, tüm bunlar İmam Malik, İmam Ebu Hanife'den hiç söz edilmez değil mi? Neden? Çünkü bu şahsiyetler Şia'nın bütün taifelerinde kötüleniyor. Dolayısıyla biz Sünni Müslümanlar da bilmeden kötülüyoruz. Şia'nın peşine takılmışız, onlar ne derse onu doğru kabul ediyoruz. Ne yazık ki. Onların lanet ettiklerine lanet ediyor, onların razı olduklarından razı oluyoruz. Mücahati kutsallaştırdıklarını da kutsallaştırıyor. Öncelikle Alevilerin kim oldukları ve Suriye sahiline nasıl geldikleriyle başlayalım. Bu harita bize Alevilerin dağlarda yoğunlaştığını gösteriyor. Bu yeşil bölge sahildeki dağlık yerler. Herkes gibi ovalık yerlerde veya şehirlerde yaşamıyorlar. Şuralardaki ve şuralardaki şehirlerde asla yaşamıyorlardı. E, tabii Aleviler yönetime geldikten sonra dağlardan inmeye ve humus ama başkent. Şam gibi şehirlerde yaşamaya ve başkent Şam'da demografiyi değiştirmeye başladılar. Nusayri Yeşillerinin neden şehirlerde yaşamadıklarını ben de araştırdım. E tabi onlar bu durumu Müslümanların bize baskı yapmasından korkuyoruz diye açıklıyorlar. Muaviye bin Ebu Sufyan'dan sonra Emevi devletinden, Abbasilerden, Osmanlı'dan falan kaçmak için böyle yaptık diyorlar. Ama bu açıklama makbul değil. Çünkü Hristiyanlar ve Yahudiler Müslümanlarla beraber yaşadılar ve yaşıyorlardı. Tarih boyunca Bağdat'ta, Kahire'de, Şam'da ve hatta İran'da falan bütün dinler Müslümanlarla beraber güven içinde yaşamışlardı ve yaşıyorlar. Neden sadece Nusayri Şiileri açık köyler ya da şehirlerde kendilerini güvende hissetmiyor? Bence işin sırrı gizli akidelerinde sak. Kendilerine "Dininiz nedir?" diye sorulmasını istemiyorlar. Bir Hristiyana "Dinin nedir?" diye sorsam, Hristiyanım der. Kutsal kitabını sorsam İncil işte bak bu der. Aynı soru bir Müslümana sorulsa, Müslümanım kutsal kitabım da Kur'an der. Ama Suriye'deki bir Nusayri Şiisine "Dinin nedir?" diye sorsan, "Dinim gizli." demek zorunda. "Kutsal kitabın nedir?" desen, "Kutsal kitabım gizli." diyecek. Sıkıntıları işte bu kim olduklarını açıklayamazsın. Caddede polise gerekli belgeleri sunamayacak olanların ara sokakları kullanması mantığıyla, işte bu mantıkla dağlarda yaşadılar. Velhasılı kelam, yani işin özü dinlerinin ismini, içeriğini ya da kutsal kitaplarını açıklamak istememeleri.